Tekstilden enerjiye, çimentodan kağıda, eğitimden lojistiğe, Türkiye'de birçok alanda faaliyet gösteren ve Türk ekonomisine katkı sunan Kipaş Holding, doğaya dost faaliyet anlayışıyla sosyal projelerini sürdürüyor. Bu kapsamda Orman Bölge Müdürlüğü ile imzalanan beş yüz bin Ağaç Bağışı Projesi'nin dördüncü etabı kapsamında Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Çınarlı mevkiinde fidan dikme etkinliği gerçekleştirildi. Etkinliğe Kipaş Holding Yönetim Kurulu üyesi Halit Gümüşer, Kahramanmaraş Orman İşletme Müdürü Mustafa Kavak, Ağaçlandırma ve Silvikültür Şube Müdürü Hüseyin Akçay ile Kipaş Holding yetkilileri ve Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri katıldı.
Kipaş olarak sürdürülebilirlik konularında gerçekten aktif rol alıyoruz. Bu konuda bir seferberlik başlattık diyebiliriz. O yüzden ağaç dikimine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bu tarz sürdürülebilirlik projelerini mümkün olduğunca çoğaltmaya çalışıyoruz. Çok mutluyuz. Ekip olarak e, katıldık bugün. E, bize de bir farkındalık yaratıyor açıkçası.
Kipaş Holding'in ferdi olmaktan her zaman e, gurur duyuyordum. Böyle bir etkinlikle, e, bir ağaç dikimiyle e, katkı sağlamak da ayrı bir gurur kaynağı oldu benim için. E, özellikle şehrimizin e, atlattığı zor günlerden sonra e, bu tarz etkinliklere ara vermemek, e, hala bu duyarlılığı sürdürebilmek çok anlamlı. E, biz de bu anlamlı çalışmanı, çalışmaya katkı sağlamaya çalıştık. E, emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Bu etkinlik bizim için çok önemli. Kipaş'ın sosyal sorumluluğunda çevre en önemli e, aşamayı aşama oluşturuyor. Dört yıldır yaptığımız bu alışma, biz, e, bu yaptığımız bu çalışma karbon emisyonunu azaltmada bizim için en önemli konu. E, çocuklarımıza bırakacağımız en büyük e, sermaye doğamız. Bunu da Kipaş olarak biliyoruz. Hem istihdam katkısı sağlıyor Kipaş bölgemize hem de çevremize verdiği yatırımlarla bunun en büyük örneğini gösteriyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Daha yeni, yeni yatırımlarımız olacak. Bunlarla ilgili herkes bizi beklesin. Kipaş'ın büyük proje ekibi var. İnşallah daha iyi çevreci yatırımlarımız geliyor inşallah.
Burada açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş Orman İşletme Müdürü Mustafa Kavak, ağaç dikimine katkılarından dolayı Kipaş Holding'e teşekkür etti.
on bir Kasım etkinliklerimiz devam ediyor. Bu kapsamda da özellikle ben Kipaş'a teşekkür ediyorum. Bize her yıl yüz bin fidan destek sağlıyor. Bu yılki programımız normalde Baydemirli'de ve bugün sembolik olarak Kipaş'ın çalışanlarıyla ve yetkilileriyle beraber burada sembolik bir tören düzenledik. Sağ olsun güzel bir katılımla artık fidan dikmeyi de öğrendiler.
Bundan sonra da inşallah bu desteklerin devam edeceğini düşünüyorum.
Ağaçlandırma ve Silvikültür Şube Müdürü Hüseyin Akçay ise çalışmalara destek oldukları için Kipaş Holding'e teşekkür etti.
Kipaş Holding'e ve çalışanlarına bize vermiş olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'ın birliğinde kaybetmiş olduğumuz on iki bin altı yüz elli dokuz şehidimizin anısına burada her birine birer tane fidan diktik. Kahramanmaraş ilinde bu yıl altı bin dokuz yüz dekar alanda çalışarak bir milyon yüz elli bin fidanı toprakla buluşturacağız. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Bize yardımcı olan sivil toplum örgütlerine ve Kipaş Holding gibi kurumlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kipaş Holding Yönetim Kurulu üyesi Halit Gümüşer ise, hedefimiz karbon salınımını sıfıra indirmek diye konuştu.
Bu yıl Orman Bölge Müdürlüğümüzle beraber yaptığımız dördüncü etkinlik gerçekten ve biz sürekli olarak her yıl yüz bin ağaç sözümüzü yerine getiriyoruz. Biliyorsunuz bu projenin hedefi beş yılda beş yüz bin ağaç kapsamındaydı. Biz bu amaçla, bu hedefle Kipaş'ın üretimlerinin yüzde yüz karbon salınımını sıfırlayacak şekilde bir hedefe doğru gitmesini planlıyoruz. Orman Bölge Müdürlüğümüzün destekleriyle bu projeyi bu sene de hayata geçirdik. Bundan çok mutluyuz.